Müsrif tüccar ne yaparmış? Eski defterleri karıştırırmış. Şimdi altı bir, altı artı bir artı bir zaten iflas etmiş müflis bir tüccarlar grubu olduğu için çöpleri karıştırıyorlar. A K P'nin artıklarını, çöplerini, attıklarını bunlar baş tacı ediyorlar. Biraz sonra isim isim konuşacağız. Ama A K P yönünden de bir şey var. Fakat burada biraz daha farklı. Şöyle. Erdoğan davet üstüne davet gönderdiği Mehmet Şimşek'i partiye çağırıyor. Tekrar ekonominin başına koymak istiyor. Çünkü ışıltılı hep uyuyor. Uykudan bir türlü uyanamadı. Bir açsa gözlerini ışıldayacak gözler de artık nasıl ışıldayacaksa Türk milletine karşı onu da bilmiyoruz. Fakat Mehmet Şimşek'i istiyor. Fakat şöyle bir şey var. Bir handikapı var Recep Tayyip Erdoğan'ın. Recep Tayyip Erdoğan iki bin on dokuzda partisini İstanbul İl Danışma Kurulu toplantısı